Ya eminim şey yani birçok yerde.
Gököz Göleti'nin buz tutmuş halini yaşıyoruz. Gököz Göleti'nin buzları üzerinde kahvaltı yapıyoruz. Bu bir gerçekten Bursa'nın çok önemli bir coğrafyası. Arkamızda Uludağ panoramasıyla bir kahvaltı yapıyoruz. İnanılmaz bir ortam. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyoruz.
Nereden öğrendiniz burasını?
Ee, internetten araştırırken gördük. Ee, böyle doğal bir yer arıyorduk, otantik bir yer arıyorduk. Ee, şans burasıymış. Çok güzel bir yer, çok beğendik burayı. Gölü de çok güzel, donmuş. Şu anda gölün üzerindeyiz. Ee, şu anda kahvelerimizi yudumluyoruz.
Biz böyle sakin bir yer istiyorduk zaten. Kitaplarımızı okuyabileceğimiz, kahvemizi yudumlayabileceğimiz. Çok güzel, tavsiye ederiz.
Peki kaç gün kalacaksınız burada?
İki gece kalacağız.
Aslında ben Bursa'yı normalde hani İzmir'den geldikten sonra pek hani sevememiştim. Çok durmak istememiştim ama doğal güzellik açısından geçen hafta bunu hani çok net gördüm. Hayır ya dedim, hani Bursa gerçekten her şey elimizin çok altındaymış. Her şey çok kısa mesafede, dağı, vadisi, gölün üstünde, buzun üstündeyiz şu an. Hani Bursa'da yaşayıp bu saydığımız şeyleri göremeyip ya Bursa'nın nesi güzel diyen de olacaktır mutlaka ama biz bu spor sayesinde hani her deliğine girmiş durumdayız şu an gerçekten ve keyif alıyoruz, şanslıyız.
Farklı mevsimlerde farklı aktivitelerle keşfetme fırsatım oldu. Çok keyifli faaliyet içerisindeyiz şu an.
Ateşimiz yanıyor ve biz gölün üstünde böyle bir, yani böyle bir yok böyle bir şey yaşanır derler ya. Biz bu şu anı yaşıyoruz.
Çalışıyoruz. Isınmayı hallettiniz.
Biz de çalışarak ısınıyoruz böyle.
Yaşama şansı sunuyor Bursa bunu.